Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
22 Nisan 2025 Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da kokain alarmı. Federal Kriminal Dairesi ağır uyuşturucular arttı. Bir kokain seli var, hızla yayılıyor açıklamasını yaptı. Kokain kullanımı nedeniyle yardım alan kişi sayısı 10 yılda 3 katına çıktı. Gerçek oranlar daha yüksek çünkü sadece yardım için başvuranlar biliniyor. Almanya'da yaklaşık 5 milyon kişi, yani yetişkin nüfusun %10'u en az bir kere yasa dışı uyuşturucu kullandı. Uzmanlar kokain ya da esrar bağımlısı birinin dışlanmaması, sağlık merkezlerine yönlendirilmesi gerektiği görüşünde. En az kokain kadar zararlı bir şey daha var: ırkçılık. Irkçı Faşist Parti AfD anketlerde yükseliyor. RTL'in Forza'ya yaptırdığı son araştırmaya göre şu anda %26 ile birinci sıradalar. CDU-CSU %25, SPD 15, Yeşiller 11, Sol Parti %9 oy alıyor. Yeni hükümet ise pozitif mesajlar veriyor. Müstakbel Başbakan Friedrich Merz, karanlık günlerin ardından aydınlık gelecek. Almanya'yı hep beraber el ele verip daha ileri taşıyacağız dedi. Hadi inşallah. Merz'e göre umutlu olmak için yeterli nedenimiz var. Ancak anketlere göre 5 kişiden sadece biri Friedrich Merz'in güvenilir olduğunu düşünüyor. Kendisine verilen destek sürekli azalıyor. The Economist dergisi İngiltere'de yayın yapan Almanya'da ifade özgürlüğünün tehdit altında olduğunu yazdı. Allensbach Enstitüsü var. Onun anketine göre Almanların sadece %40'ı fikirlerini özgürce ifade edebileceklerine inanıyor. Bunların yarısı aşırı sağcılar. Aşırı sağ bir fikir değildir, bir hastalıktır, ancak diğer yarısı haklı. Sol Parti varlık vergisi için referandum yapılmasını istedi. Bu konuda halk karar vermeli açıklamasını yaptı. Süper zenginler neredeyse hiç vergi ödemiyorlar. Vergiyi kendini zengin zanneden beyaz yakalı işçiler ödüyor. Doktorlar, mühendisler, bankacılar ödüyor. Milyarlarca dolarlık serveti olanlar en az vergi ödeyenlerdir. Çünkü onların yüzlerce vergi danışmanı vardır. Bizim eski Kızılay Başkanı'nın da dediği gibi vergi kaçırmak değil ama vergiden kaçınmak konusunda uzmandırlar. Referandumdan servet vergisi çıkar mı? Muhtemelen evet, ama seçim yapıldı. İnsanlar servet vergisine karşı olan partileri tercih etti. Yani kabahat sende demeye de dilim varmıyor ama kabahatin çoğu sende canım kardeşim durumu. Almanya Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından Türkiye'ye Eurofighter savaş uçağı satmaktan vazgeçti. Satış sürecini durdurdu. Bu Türkiye için kritik bir şey çünkü Amerikalılar da F-35 satmıyorlar. Ege'de, Akdeniz'de hava üstünlüğünü kaybediyoruz. 30 tane Eurofighter satışı konusunda anlaşma sağlanmıştı, iptal oldu.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise tutuklu bulunduğu Silivri cezaevinden bir açıklama yaptı ve Almanya'ya bu karardan geri dönün diye seslendi. Türkiye Erdoğan'dan ibaret değildir. Türkiye Erdoğan'dan da İmamoğlu'ndan da büyüktür dedi. Şimdi Almanya'nın ne yapacağı merak konusu. Bavyera eyaletindeki Bayreuth şehrinde atlı karınca kazası yaşandı. En az 5 kişi yaralandı. İşletmeci her türlü bakımını yaptırdık. TÜV aldık. Sorun ne biz de bilmiyoruz. Çok üzgünüm dedi. Almanya bu tip araçları dünyada en iyi kontrol eden ülke. Ancak bazen Luna Parklarda da böyle kazalar olabiliyor. Bad Nauheim şehrinde ise iki Türk vatandaşı vurularak öldürüldü. 59 yaşındaki bir vatandaşımızla 28 yaşındaki damadı silahla vurularak hayatlarını kaybettiler. Allah rahmet eylesin. Savcılık cinayetin sebebiyle ilgili bir açıklama yapmadı. Katil zanlısı henüz yakalanamadı. Almanya'da 46 dolandırıcılık olayına karıştıkları gerekçesiyle Türkiye'de gözaltına alınan 10 şüpheliden 7'si tutuklandı. Hepsi gurbetçi. Almanya'da yaşayan insanları adınız suç örgütüne karıştı diye telefonla arayıp 2 milyon 800 bin avro dolandırmakla suçlanıyorlar. Kendi adları şimdi suç örgütüne gerçekten karışmış oldu. İsviçre'de tatile gitmek için çocuğunu okula göndermeyen bir aileye 2000 frank para cezası verildi. Mahkeme cezayı 400'e düşürdü maddi durumu nedeniyle ama okulu haklı buldu. Kafanıza göre tatile gidemiyorsunuz. Almanya'da da aynı. Ucuza bilet alayım, bir hafta önce gideyim ne olacak derseniz daha pahalıya gelir. Üstelik bu durum tekrar ederse bu sefer bir de gençlik dairesi devreye girer. Çünkü çocuğunuzu okula göndermek sizin sorumluluğunuzdadır. Okul mecburidir ve bunu yapmak sizin göreviniz. Hollanda'da uçaklardan kişi başına 60 avro uçuş vergisi alınıyor. Oldukça yüksek bir oran. Bu nedenle vatandaşlar komşu ülkelerdeki havalimanlarını tercih etmeye başladılar. Oralarda biletler daha ucuz diye. Son 5 yılda yurt dışından gidiş geliş yapan Hollandalı oranı %6'dan %25'e yükseldi. Avusturya'da dar gelirli ailelere 1000 avroya kadar ek destek verilecek. Eyalete göre değişiyor. Enflasyon çok arttı. Çocuk başına ek yardımlar sağlanıyor. İngiltere'de ise emeklilik yaşı 66, 2026'dan itibaren 67'ye çıkacak. 2046'da 68 olacak. Sürekli artıyor. Bence emekliliği komple kaldırabilirler. En azından boşu boşuna prim ödememiş oluruz. Zaten 5 kişiden biri emeklilik yaşına gelemeden hayatını kaybediyor. Fransa'nın başkenti Paris'te ilginç bir olay yaşandı. Allahu Ekber diye bağıran bir kişi treni havaya uçuracağını söyleyince yolcular büyük panik yaşadılar. İncelemeler sonunda herhangi bir tehlikeye rastlanmadı. Kişinin psikolojik sorunları olduğu tahmin ediliyor. Kardeşim, psikolojik sorunlarını neden İslam dinini alet ediyorsun? Git tedavi ol. Bunların yüzünden hakikaten İslam büyük zarar görüyor.
Belçika'da grev rüzgarı sürüyor. Demiryolu çalışanları yine greve gittiler. Her 3 seferden biri iptal edildi. Grevin sebebi emeklilik reformu. İşçiler emeklilik yaşının yükseltilmesine direniyor. Papa Franciscus ise hayatını kaybetti. Cenaze töreni cumartesi düzenlenecek. Hristiyan dünyası yasta. Mültecilere, göçmenlere, farklı inançlara saygılı, hoşgörülü bir insandı. Toprağı bol olsun diyelim. Papa ölünce çok ilginç bir süreç başlıyor. Önümüzdeki hafta gündem bu. 9. yüzyılda bir kadın papa efsanesi vardı. Sonra gerçek olmadığı ortaya çıktı. Ama gerçekmiş gibi her şeyi değiştirdi. Hikayeye göre sevgilisinin peşinden giden bir kadın, İngiliz John, Vatikan'a girdi. Erkek kılığında en üst düzey pozisyonlara kadar yükseldi ve papa oldu. Hatta en önemli dini törenlerden birinde çocuk doğurdu. Bunu Protestanlar başta, Katoliklere karşı olan kim varsa anlata anlata bir hal oldular. Artık bu hikaye o kadar yayıldı ki Papa seçiminden sonra ciddi ciddi Papa'nın gerçekten de erkek olup olmadığına baktılar. Bunun için altı delik özel bir koltuk yaptırdılar. Kilise koroda bile kadın istemiyordu. Sırf bu yüzden ilahilerde ince seslere çıkabilsin, sesi kalınlaşmasın diye hadım edilen çocuklar vardı. Anglikan Kilisesi kadın papaz ve piskopos atamaya başladı. Epey kadın papaz vardır orada. Diğer mezheplerde yoktur. Bu kilisenin kuruluşunda bir aşk hikayesi vardır. Kadın vardır. Katoliklerde boşanmak mümkün değil. Katolik nikah derler bu yüzden. İngiliz kralı 8. Henry birini sevmişti. Papadan özel izin alarak evlendi. Sonra başkasına aşık oldu. Papadan gitti bir daha izin istedi. Papa dedi kardeşim burası evlilik programı değil. Vatikan, bu sefer izin vermiyorum. Kral daha öyle mi dedi Henry. Vatikan'dan ayrıldı, gitti kendine kilise kurdu. İşte o uğruna kilise kurulan Hristiyan dünyasını bölen kadın Anne Boleyn. Bir süre sonra vatan haini olduğu gerekçesiyle idam edildi. Tarihte ne aşklar var. Bizimki de ne ki diyemeyiz. Herkesin kalbi de derdi de kendine göre büyüktür. Bazen iyi bildiğiniz ne varsa yaparsınız ama Cansever'in dediği gibi yine de ayrılırsınız. Ortada bir karanfil kalır. Varsın her şey sonraya kalsın. Sonraya, en sonraya. Bir papatya ne kadar uzağa görebilirse o kadar yakın kalplerimiz birbirine. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.